Numesys aslında bir ileri mühendislik firması. Tabii en büyük faaliyet alanlarımızdan birisi veya en büyüğü diyebileceğim aslında mühendislik yazılımı satışı. Tabii satışı derken çok ileri seviye bir mühendislik yazılımı olduğu için bunun aynı zamanda işte teknik desteğini de eğitimlerini de vermeniz gerekiyor. O yüzden genç, dinamik bir teknik kadromuz da var. Hem de aynı zamanda da tecrübeli. Bu kadroyla beraber müşterilerimize işte bu yazılımları kullanarak bir takım mühendislik çalışmaları, hesaplamaları yapmalarına yardımcı oluyoruz. Eğer yazılımı almak değil de bizden bunu bir hizmet olarak almak isterlerse de proje yapıyoruz. Proje hizmeti sağlıyoruz. Aynı zamanda teknoparklarda ve teknokentlerde yer alıyoruz. İşte Ankara'da ve İstanbul'da. Buralarda bir takım Ar-Ge çalışmaları, destekli, KOSGEB destekli Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Genel anlamıyla faaliyetlerimiz bunlar.